Herkese merhaba. Bu dersimizde OpenCV ile nesne tespit yöntemlerine bakacağız. Object detection olarak adlandırılan bu yöntemler nelerdir? Bir görsel üzerinde bir nesneyi nasıl tespit edebiliriz? Daha önce var olan nesne tespit algoritmalarını nasıl kullanabiliriz? OpenCV'de hangi algoritmalar daha popüler, hangileri kullanılıyor, hangileri daha iyi performans veriyor? Bunlara değineceğiz. Bugünkü konumuz <clears throat> ilk yöntem olan template matching yöntemi olacak. Bunun öncesinde tüm bu yöntemlere bakacağız. Hangi yöntemler daha popüler, hangilerini kullanmak bizim için avantajlı olabilir, hangilerinin dezavantajı vardır. Hepsine bakıyor olacağız. Öncesinde bu template matching ile alakalı bir blog yazısı yazdım. Bunu da bloguma girerek okuyabilirsiniz. Bugünkü anlatacaklarıma ek olarak çok fazla bir şey yok fakat sunumu, kullandığım görselleri, kaynak kodları vesaire hepsini buradan bulabiliyor olacaksınız. Bunun haricinde bir de bazı kullandığım yöntemler var, bazı metotlar var. Daha önce diğer dersi izlemeyen arkadaşlar için. Örneğin bir görsel üzerine rectangle, bir dikdörtgen nasıl çizilir vesaire. Bunun içerisinde yine bir blog postum var. Bunu okuyabilirsiniz. Matris üzerinde çizim işlemleri diye. Tüm bu yöntemleri görmek isterseniz de blogumda OpenCV eğitimi kısmında ben hepsini derli toplu olarak ekliyorum. Videolar ve blog postlar hepsi burada. Buradan anlamadığınız, benim bahsetmeyi unuttuğum yöntemler olursa bunlara buradan gelerek göz atabilir olursunuz. Şimdi bugünkü konumuza geçelim. Template Matching. Sunumumuzu başlatalım. Şimdi OpenCV'de kullanılan bazı yöntemler var nesne tespiti için. Nesne tespiti görüntü işlemenin en temel konularından birisi. Hatta en temel konusu. Şablon eşleştirme yöntemini nasıl çalıştığını, nerede kullanabileceğimizi göreceğiz. Örnek demo yapacağız. Bunun haricinde diğer 3 yöntemlere de bu dersimizde değinmeyeceğiz fakat bu yöntemleri de bir sonraki derslerimizde sırasıyla işliyor olacağız. Şablon eşleştirme yani template matching yöntemi haricindeki diğer yöntemler machine learning yöntemleridir. Sıklıkla kullanılanlar bunlardır. Bunlara da göz atacağız. Sırası geldikçe hepsine değiniyor olacağım. Şimdi şablon eşleştirme yöntemi. Şablon eşleştirme yöntemi OpenCV'de kullanılan temel metotlardan birisidir. Yani bazı alanlarda oldukça işinize yarayabilir. Özellikle sizin tek bir şablonunuz varsa, bu şablonunuz da bir görüntü üzerinden kırpılmışsa. Şimdi bu nasıl çalışıyor bir anlatalım. Örnekleyelim. Şimdi burada gördüğünüz gibi bir kaynak resmimiz var. Kaynak resmimizde birkaç tane hayvan toplu bir şekilde duruyor. Buradan bir adet hayvanı tanımak istiyoruz. Yani sürekli olarak onu bulmak istiyoruz. Mesela buradan köpeğin yüzünü kırptık. Dikkat ederseniz bu görüntü üzerinden kırptık.
Ve bunu şablon olarak aldık. Bizim template matching fonksiyonumuza bir kaynağı ve şablonu verdiğimizde bize sonuç olarak gördüğünüz gibi köpeğin yüzünü tanıyarak belirtti. Yani bu köpeğin yüzüdür diyebildi. Bizim şablonumuzdan yararlanarak. Şimdi bu nasıl çalışıyor? Bir kaynak görüntü üzerinde şablon aranırken sliding window dediğimiz kayan sürgülü pencere metodu var. Yani ne oluyor? Biz bir kaynak tanımlıyoruz. Bu kaynağın üzerine bir şablonumuz var. Şablonumuz 0'a 0 koordinatlarına oturtuluyor. Yani bizim matrise, hepsi matrise çevrildiği için kaynağımız bir matris array haline getirildi. Bir dizi haline getirildi. Bunun 0 0 koordinatlarına şablonumuz oturtuldu. Şablonumuzun buradaki genişliği ve yüksekliği oturtulma hizasında da, yani 0'a 0 oturttuğunda, atıyorum şablonumuz 10 x 10 boyutlarında olduğunda 0'a 0 oturulduğunda 10 x 10 koordinatlarından aramaya başlayacak. Yani onar onar böyle gidecek. Veya kaydırarak gideceği için bu 10'u sürekli olarak sabit tutacak. Yani görüntü üzerinde, kaynak görüntü üzerinde sürekli olarak 10 x 10'luk bir şablon arayacak. Bu aramada 0'a 0'a oturttu. Buradan görüntü üzerinde soldan sağa ve yukarıdan aşağıya doğru matris üzerinde tüm elemanları dolaştı. Tüm elemanları, yani tüm elemanlardan kastımız tüm matris elemanları, yani bunlar bizim piksellerimize karşılık geliyor. Pikseller üzerinde bizim şablonumuzu arıyor. Neye bakıyor? Şablonun piksel değerine bakıyor. Kaynağın piksel değerine bakıyor ve bunlar arasında bir karşılaştırma işlemi yapıyor. Yani benim şablonumla kaynak pikselleri, o anki piksel değerleri birbirine eş mi veya yakın mı? Burada bu karşılaştırma esnasında farklı metotlar var. Bunları da göreceğiz. Bu metotlar da bu karşılaştırma esnasında neye dikkat edileceğini anlatıyor, tanımlıyor daha doğrusu. Örneğin yüksek renge, yani daha dolgun renge mi bakalım, daha parlak renge mi bakalım veya daha düşük, daha yüksek doygunluğa mı bakalım. Bunun gibi her bir metodun farklı bir amacı var. Bunlara da değiniyor olacağız. Bu metodu kullanarak bir kayan bir şekilde bizim kaynağımız üzerinde şablonumuz dolaşıyor. Bulduğu yeri de bize bir sonuç matrisi olarak döndürüyor. Biz de bu sonuç matrisini örneğin burada olduğu köpeğin yüzünü aynı şablon boyutlarında aldığımızda bunu bir rectangle, bir dikdörtgen içerisine koyuyor olacağız. Yani ne olacak? Bizim nesnemiz, şablonumuz kaynak üzerinde var mı yok mu bunu tanımış olacağız. Şimdi eşleştirme yöntemleri dedik. Bu eşleştirme yöntemlerinin her birinin matematiksel bir ifade olduğunu unutmayalım. Görüntü işleme zaten matematik üzerine dayalı bir alan. Akademik olarak çalışmak isteyen arkadaşlar varsa bunların fonksiyonları, açıklamaları, matematiksel ifadeler hepsi mevcut.
Sunum sonundaki kaynakça kısmına da bunları koyuyor olacağım. Gidip buradan da bu metotların nasıl çalıştığına, neye baz aldığına, yani daha çok teorik kısmını öğrenmek isteyen arkadaşlar buradan göz atabilir. Biz ne yapacağız? Bunları deneyeceğiz. Hangisi bizim işimize yarıyor? Hangisi bizim istediğimiz sonucu en iyi şekilde veriyor? Bunları birebir deneme yanılma yoluyla tespit edip öyle karar vereceğiz. Şimdi metotlar dedik. 6 adet metodumuz var. Bu metotlar solda gördüğünüz gibi 1'den 6'ya kadar sıralı bir şekilde. Bu metotları kullanarak bizim template matching fonksiyonumuza kaynağımızı, kaynak matrisimizi, mat nesnemizi, şablonumuzu, yine mat nesnemizi, dizimizi vereceğiz. Bir adet de integer olarak bunların indeksini vereceğiz. Bu metotların indeksini vereceğiz. Ve sonucunda bize eğer şablonumuz kaynak ile eşleşmişse, kaynak üzerinde varsa bize bir result, bir sonuç matrisi döndürecek. Bu metotlar şimdi örnek üzerinde açıklayalım. Gördüğünüz gibi bir Messi'nin fotoğrafı var. Bunun üzerinde şablon olarak Messi'nin yüzü seçilmiş. İlk metodumuz gördüğünüz gibi solda matching result sonuç olarak döndürdüğü şey bize böyle bir görsel döndürüyor. Ve detected point, yani tespit edilen noktalarımız ise gördüğünüz gibi şablonla birebir eşleşiyor. Doğru bir sonuç verebiliyor. Yine sağına baktığımızda result'umuz, sonucumuz biraz değişse de yine şablonumuz doğru bir sonuç veriyor. Birebir eşleşiyor aslında. Yani bizim istediğimiz bir sonucu elde edebiliyoruz. Burada neye bakabilirsiniz? Örnek birkaç görseliniz varsa bunları farklı metotlar kullanarak karşılaştırabilir. Hangisi sizin istediğiniz sonucu en iyi şekilde veriyorsa bunu kullanabilirsiniz veya paylaşacağım linklerden oturup bunların üzerinde hangisi benim amacıma en iyi hizmet eder oturup çalışıp öğrenip bunları kullanabilirsiniz. Bir sol alta baktığınızda ise gördüğünüz gibi şablonumuz yanlış eşleşmiş. Yani sağ alt köşede topun orada bir kare işaretlemiş ama biz şablon olarak yüzünü vermiştik. Yani biz bu metodu kullandığımızda bu bizim işimize yaramayacak. Yine sağındaki yine doğru bir sonuç vermiş. Yine diğer iki metodumuz da bize doğru bir şekilde sonuç verebiliyor. Yani bizim işimizi görüyor. Burada kullanacağımız bir metot daha var. Bunu da kullanıyor olacağız. Bu result matrisini şimdi kaynak üzerinde şablonu, kaynak üzerinde bir şablon belirledik. Veya farklı bir şablon aldık kaynak üzerinde olmayan. Bunu biz tanımladık. Kaynağımızı verdik. Şablonumuzu verdik. Metodumuzu verdik. Sonuçta bize bir result döndürecek, bir sonuç matrisi döndürecek. Biz de bu sonuç matrisinden belirli koordinatlar almak isteyeceğiz veya belirli piksellere ulaşmak isteyeceğiz. Burada bir min max loc diye bir fonksiyonumuzu, metodumuzu kullanacağız.
Core paketi içerisinde, core sınıf içerisinde olan bir metot. Minimum, maximum location, yani küçük, büyük, en küçük, en büyük konum. Bunun da belli parametreleri var. Farklı overload'ları da var. Biz hepsini kullanmayacağız ama bunları da yazdım buraya. Kaynak olarak biz bir matris vereceğiz. Görsel vereceğiz. Bunun üzerinde bize min value, yani en küçük değeri döndürebilecek, en büyük değeri döndürebilecek, en küçük konumu döndürebilecek matris üzerinde ve en büyük konumu döndürebilecek. Buna daha önce de bazı yerlerde değinmiştik. Yine böyle kullanacağımız için değinmek istedim. Bunu da kullanıyor olacağız. Şimdi demo yapalım. OpenCV 3.1 ile demo yapacağım. OpenCV 3 sonrası versiyonlar sizin işinizi görecektir. Eğer 3 altında bir versiyon kullanıyorsanız yine aynı metotlar mevcut. Fakat bazı paketlerin yerleri değişmiş olacağı için yani kaynak kodum bende çalışmıyor gibi bir düşünceye kapılmayın. Çalışmıyor ise iki versiyonunu kullanmak zorundaysanız, bunu kullanmak istiyorsanız burada bazı örneğin image read veya image write gibi çok basit paketlerin yerleri değişik. Bunları hemen bakıp birebir olarak kendinize aktarabilirsiniz. Burada önemli olan nokta template matching metodu. Şimdi kullanacağım iki adet test yapacağız. Bunlardan birisi bir Kapadokya görseli kullanacağım. Görsel üzerinde şablon olarak buradaki balonu seçtim. Bu benim şablonum oldu. Bunu kaynak üzerinde arayacağız. Bir diğeri ise burada bir aile fotoğraf var. Bunun üzerinde burada sağ alt köşedeki çocuğun yüzünü şablon olarak kullanıp bu görsel üzerinde arayacağım. Şimdi kaynak kodumuzu geçelim. Eclipse kullanıyorum. <clears throat> Java 8 üzerinde. 1.8 Standard Edition üzerinde OpenCV 3.1 ile. Öncelikle kütüphanemizi yükledik. Kaynak ve template, yani şablonumuz için iki adet matris tanımladık. Bir dosya dizinim var. O da bu dizini gösteriyor. Şu dizini gösteriyor. Çok basit bir şekilde. Image read ve image read ile kaynağı ve template'i dosyadan, o dosya sistemini okudum. Bir tane output image oluşturdum. Output image matrisi oluştururken buna ben genişlik veya yükseklik vermedim. Burada bizim min max location result nesnemiz olacak. Bu biraz önce değindiğim min max loc metodu ile. Bu zaten bize output image bize bir eğer sonuç döndürecekse, yani bir result dönecekse bu büyük ihtimalle şablonla aynı olacaktır. Yani şablonun genişliği ve yüksekliğinde olacaktır. Burada output image nesnesinin dizi, daha doğrusu dizi de diyebiliriz. Dizisinin boyutlarını verirken şablonunuza artı 1 ekleyebilir, artı 5 ekleyebilirsiniz. Yani şablonunuzdan büyük olacak. Veya şablonunuzda birebir aynı olacak. Bazı durumlarda şablonun küçük olma ihtimali de var. Müdahale edip işte thresholding yöntemleriyle Bu match template metoduna müdahale edip değiştirebiliyorsunuz. Fakat teorik olarak baktığımızda bu şablonla aynı boyutlarda olacak diyebiliriz. Burada match metot tanımladım. Bir tane metot tanımladım. Bu metotlar integer. Image proc sınıfı içerisinde şöyle geldiğinizde hepsi burada mevcut. Buradan istediğinizi test edebilir ve kullanabilir olursunuz. Şöyle geriye alalım. Şimdi asıl metodumuz, template matching metodumuz image proc içerisinde match template. Template eşleştir, şablon eşleştir. Parametre olarak bizden source alıyor. Bir kaynak. Daha önce anlattığımız bir şablon alıyor. Çıkış için bir tane output nesnesi alıyor. Yani eşleştirme sonucundaki oluşan nesneyi, oluşan diziyi ben nereye aktarayım? Output image içerisine aktar diyoruz. Bir adet de integer tipinde match metot, eşleştirme metodu. Bunların tipi integer. Bunları direkt olarak ID'sini de verebilirsiniz, indeksini de verebilirsiniz. Şimdi burada da min max loc result olarak bir nesne tanımladım. Yani bu min max loc fonksiyonunun, metodunun geri dönüş değerini tutabilmek için, yani bunun sonuçlarını tutabilmek için oradan minimum maksimum değere erişebilmek veya minimum maksimum konuma erişebilmek için output image'imi verdim. Ben output image'imin üzerinde böyle bir minimum ve maksimuma erişmeye çalışacağım. Bunlar, bu konumlar, yani location olarak bahsettiğimiz her şey point'tir zaten. Yani point içerisinde koordinat tutar. Nokta, koordinat. Buradan maksimum konumunu aldık. MMR içerisinde maksimum konumunu bu point olarak yakaladık. Şimdi ise ImageProc'la bir rectangle çizeceğiz. Bu rectangle'da şablonumuzun etrafını çizeceğiz böyle. Yakalanan sonuç nesnesi içerisinde. Daha doğrusu pardon, kaynak üzerinde şablonumuzu, sonuç nesnemizi alıp bunun üzerine oturttuğumuzda biz bunun etrafını böyle bir dikdörtgen kare içerisine alacağız. Dikdörtgenimizi çizeceğimi söyledik. Bu parametre olarak kaynağımızı verdik. Yine make location'ımızı verdik. Koordinatlarımızı verdik. Bu bize bir point döndürdüğü için zaten biz doğrudan bunu koordinat olarak verebildik. Burada şablonun koordinatlarını da kullanabilirdik. Ama bir min max location fonksiyonu metodunu falan kullandığımız için bu bize doğrudan bir koordinat verebiliyor. Bir yeni bir nokta tanımladık. Bunun x'ini ve kolonunu zaten bunun bir dizi olduğunu biliyorsunuz. Bunlar bizim tüm bahsettiğimiz mat nesneleri bir dizidir. Matristir. Ve yani skalarda biliyorsunuz renkleri tutuyor. RGB olarak 255, 255, 255 verdik. Beyaz bir renkle bir etrafına dikdörtgen çizeceğiz. Bunu da aynı yere sonuç JPEG olarak yazacağız ve ekrana basit bir mesaj vereceğiz. Aslına baktığınızda kullanımı çok kolay. Match template falan kullanmak çok kolay. Yani şablon aramak aslında görüntü işlemede özellikle OpenCV ile oldukça kolaylaştırılmış.
Bunu çalıştıralım. Örneğimizi çalıştıralım. Gitti dosya sisteminden bizim öncelikle Sample Image içerisinden aileyi okudu. Buradan yüzü de okudu. Yüzü şablon olarak, aileyi de kaynak olarak aldı. Aile üzerinde yüzü, yani şablonumuzu, kaynak üzerinde şablonumuzu kayan pencere, kayan sürgülü pencere ile sliding window yöntemiyle soldan sağa, yukarıdan aşağı doğru taradı. Buldu ise ki bulacak. Çünkü aynı resim üzerinde arıyoruz ve kullandığımız metot da yani daha önce tespit ettiğim için biliyorum, direkt olarak bulacak. Match template metoduna template'imizi verdik, output'umuzu verdik, metodumuzu verdik, source'umuzu verdik ve bunun konumunu aldık ve bir rectangle, dikdörtgen çizdik. So, kaynak görsel üzerinde, yani aile görseli üzerinde ve bunu tekrardan dosya sisteminin sonuç olarak yazdık. Aynı dizine gidelim. Gördüğünüz gibi şablonumuz da hemen hemen aynı boyutlarda. Gördüğünüz gibi aynı boyutlarda görüntü üzerinde yüzünü tespit etti ve onu dikdörtgen içerisine aldı. Sadece bu alanda kırpıp alabilirsiniz ve artık projeniz ne içinse, hangi amaç için kullanacaksanız ona göre bundan yararlanabilirsiniz. Yani elinizde standart bir şablon varsa, çok fazla değişmiyorsa, çünkü template matching'de şöyle bir olay var. Görselde renk, ışık, parlaklık durumu çok fazla etkiliyor. Örneğin bu çocuk biraz daha farklı bir şekilde poz vermiş olsaydı büyük ihtimalle tanımayabilirdi. Biz bunu eşleştiremezdik ama kaynağımız aynı. Şablonumuz da bu kaynak üzerinden kırpılmış aynısı olduğu için eşleştirme oldukça başarılı. Bunu artık projenize göre uyarlarsınız. Şimdi bir de diğerini deneyelim. Sonucumuzu temizleyebiliriz. Kapadokya görselini kullanacağız. Üzerindeki balonu yine şablon olarak verip balonu aratacağız. O eğer üzerinde varsa bir rectangle, dikdörtgen çizeceğiz üzerine. Hemen bunu da test edelim. İşlem tamamlandı dedi. Bazı durumlarda şu olabiliyor. Sizin verdiğiniz şablon atıyorum farklı olabilir. Yani aynen birebir görselin üzerinden kırpılmış olması gerekmiyor. Eğer farklı ise ve boyutları da şablonun boyutları kaynağın boyutundan farklı ise, yani piksel sayısı üzerindeki matrisin dizisinin boyutları daha fazla ise bir exception alabilirsiniz ki bu gayet normal. Daha büyük olan bir şeyi daha küçük bir şey üzerinde aramaya çalışıyor. Bu da mümkün olmuyor. Aklınızda bulunsun. Hata alırsanız burada onu göz ardı etmeyin. Aklınızın bir köşesinde dursun. Tekrar sonucumuza gelelim. Ve gördüğünüz gibi kaynağımız üzerinde şablonumuzu aradı ve bunu oturttu. Yerine dikdörtgen içerisine aldı.
Şimdi template matching yöntemimiz tamamlandı arkadaşlar. Bu yöntemi kullanabilirsiniz. Aklınıza takılan yer olursa web sitemden ulaşabilir, e-mail atabilir veya soru cevap kısmından sorabilir veya YouTube'da yorum olarak atabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda diğer yöntemlere değineceğiz. Cascade, yani Cascade Classifier olarak adlandırılan Cascade sınıflandırıcısı yöntemine bakıyor olacağız. Bundan sonraki yöntemler daha önce de söylediğim gibi Machine Learning yöntemleri olduğu için yani gerçek bir görüntü üzerinde, görsel üzerinde, kaynak üzerinde nesne arama olacak. Bizim nesnemiz farklı boyutlarda, farklı renklerde, farklı şablonlarda olabilecek. Biz bunları başarılı bir şekilde yakalamaya çalışacağız. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.